Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu aleyke ya Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Cenab-ı Hak günümüzü, ömrümüzü bereketli eylesin. Rızasına uygun bir hayat bizlere lütfetsin, ikram etsin inşallah. Biz de kalan ömrümüzü, kalan nefeslerimizi Rabbimizin rızasına uygun biçimde tamamlayabilme hususunda sizlerle başladığımız bu sohbete "Biz babadan böyle gördük" ana başlığı olan değişik konuları içeren videolarımıza, sohbetlerimize inşallah devam edeceğiz. Hatırımıza gelen konuları sizlerle paylaşalım. Umulur ki hayra vesile olur. Umulur ki meşayih efendilerimizi, Hayri babamızı, Yaşar babamızı daha iyi tanırız. Onlar hakkındaki edindiğimiz malumatlar çerçevesinde de hayatımızı daha güzel tanzim etmeye çalışırız diye bir gayretimiz oluyor. Rabbim inşallah hep cümlemizi muvaffak kılsın. Şimdi Allah lütfederse kardeşlerim, bugün yine klasik hale getirdiğimiz Rahmetullah Hayri Baba Hazretleri'nin tarihi seyahatinden yine bir kesiti sizlere takdim etmek istiyorum. Malum alileriniz, bu büyük seyahat 1978 yılının 29 Mayıs'ında Konya'da başlamıştı. Daha sonra Ankara'ya gelmiştik. Ankara'dan da 31 Mayıs 1978'de Çankırı'ya hareket edildi. Çankırı'da 3 gün kaldık. Ankara'dan Çankırı'ya Rahmetullah Hayri Baba Hazretlerini Hüseyin Çelebican ağabeyimiz getirmişti kendi arabasıyla ve Baba Hazretleri de buna memnun kalmıştı. Geri kalan misafirler de bizler de otobüslerle Çankırı'ya hareket etmiş olduk. O gün Çankırı'nın meşhur bir hamamı var, tarihi bir hamamı. Onun o civarda bir ağabeyimizin evinde misafir kaldık. Tarihi bir evdi ve orada Hafız Yaşar ağabeyimiz bizlere servis yapmıştı, yemek servisini. Ve o gün akşam da Mustafa Soydaş ağabeyimiz, yani Saatçi Hoca diye bilinen ağabeyimizin evinde zikrullah olmuştu. Ve o gün çarşamba. Çarşamba akşamı Saatçi hocamızın evinde zikrullah oldu. Trabzon olarak bir özelliğimiz var. Hep zikrullahlarda ilahi okuruz. Tabii biz 29 Mayıs'tan bugüne kadar hep misafir hayatı ve yolculuklardan sonra yorgunluğumuz galip gelmişti. Ve o gün zikrullah'ta yorgunluğumuz sebebiyle hepimiz 7 kişi birden bir hikmet mi var bilmiyorum. Halakanın içindeyiz ama Zikrullah'ın bir yerinde biz uyumuşuz. Hayri Baba Hazretleri de bizden ilahi talep etmiş. Evladım bir ilahi okuyun demiş ama hiçbirimizden ses yok. 80 yaşındaki zat tabii bizden böyle bir talep ediyor. Hiçbirimizde bir hareket yok. Orada maalesef uyuyup kalmışız. Rahmetullah Hayri Baba Hazretleri'nin şunu dediğini hatırlıyorum. Çaketimi getirin dedi. İçeriden ben bu ses üzerine uyandım. Ceketini içeriden getirdiler. Ceketinin cebinden gözlüğünü ve bir küçük cep defteri vardı onun. Orada kasideler, ilahiler, o meşhur okuduğu ilahilerin, kasidelerin hepsi orada mevcuttu. Hemen çıkardı, gözlüğünü taktı. Allah rahmet eylesin. Hatta gözlüğünün üzerinden şöyle de şöyle bakaraktan şeye, elindeki not defterine, <laughs> o küçük defterine de bakaraktan bir kaside mübarek, Allah rahmet eylesin. O duyduğunuz kasidelerden yine bizim Abdurrahman Ali Telebani Efendimizin müellifi olduğu Nigara, o meşhur kasideyi bir böyle babacan tok sesiyle bir başladı. Hepimizin uykuları tabii ki kaçtı ve mahcubiyette duyduk. Zikrullah Meclisi bittikten sonra misafir olacağımız yerlere ağabeylerimiz bizleri paylaştı. Biz 4 tane talebe hep aynı evde kalıyoruz. Bizi çok ayırmıyorlar. Hatta o akşam hatırlıyorum ki Kurt amcanın evinde kalmıştık. Bizim Mustafa Kurt diye bildiğimiz Kore Gazisi ağabeyimizin evinde. Daha sonra muhtelif evlerde de misafir olundu. Esas anlatacağım konu şu. Perşembe akşamı Çankırı'nın meşhur bir kalesi var. Karatekin Kalesi diye bilinen. O akşam Zikrullah'a oraya gidilmesi kararlaştırılmıştı. Öyle bir program yapıldı. Tabii muhtelif araçlarla, muhtelif yollarla Çankırı Kalesi'ne ağırlıklı da yaya olmaktaydı. Çok da böyle uzak bir yer değil zaten. Kaleye gidildi Zikrullah Meclisi için. Tabii kalede yatsı namazları kılındı. Yani o kadar da geç oldu. Ondan sonra Zikrullah başladı. Tabii kale bekçisi bir ağabeyimiz var. O da bizim ihvanlarımızdan. O da hizmet ediyor. Çok heyecanlı biçimde koşturuyordu. Allah rahmet eylesin. Vefat etmişler. Zikrullah Hayri Baba başlattı. Çok feyizli. O zatın huzurunda çok fevkalade güzel bir zikrullah devran zikri devam ediyor. Hanımlar bir tarafta, erkekler bir tarafta. Rahmetullah Hayri Baba Hazretleri'nin en titizlendiği konulardan biriydi. Hanımların konumlarına ve seslerine aşırı hassasiyet gösterirlerdi. Yani hanımlar Erkeklerin hiçbir şekilde göremeyeceği bir yerde olması, perdelerle vesaire ayrılması kesinlikle, mahrem olan seslerinin de gizlenmesi hususunda son derece titizlenirlerdi. Aman kardeşlerim, bu Hayri Baba'nın çok üzerinde durduğu bu konuya hassasiyet göstermekte hepimizin vazifesi. Buna Allah rızası için özen gösterelim. Hanım kardeşlerimiz için söylüyorum bunu. Tabi beylerin de buna titizlenmesi lazım. Bu bir emanet bilgi çünkü. Zaten rahmetullah Yaşar Baba Hazretleri de bu konuda biliyorsunuz aşırı bir hassasiyet gösterirlerdi. Bu konuda hiçbirimizin bu kuralı, bu prensipleri ihlal etmeye hakkımızın olmadığını bilelim. Antiparantez bunu da söylemiş olayım. İşte Zikrullah'ın bir noktasına gelindi. Kale bekçisi ağabeyimiz titizlendi. Bir telaş yaşıyor. Ben o kapalı türbe mekanının giriş kapısının orada bir yerdeyim. Giriyor çıkıyor, Rahmetullah Hayri Baba Hazretleri'nin kulağına bir şeyler fısıldıyor. Biz tabii anlamıyoruz ama Rahmetullah Hayri Baba Hazretleri bu ağabeyimizin getirdiği bilgi üzerine tebessüm ediyor. Yani çok ciddiye almıyor. Onun telaşına bakıyorum. Rahmetullah Hayri Baba Hazretleri'nin rahatlığına bakıyorum. Yani tabii ki Hayri Baba'ya göre biz kendimizi konumlandırmalıyız. Hal ve hareketlerimizi. Rahat olmaya çalışıyoruz ama ağabeyimiz bir telaşla böyle bir şeyler yapmak istiyor. Neticede biz anlayamadık burada ne olduğunu. Ama ağabeyimiz bir içeriye giriyor, bir çıkıyor, bir de kale yolu üzerinde, yani o kaleye gelen, türbeye doğru gelen yol üzerine bir şöyle bir gidiyor, bakıp geliyor vesaire, böyle bir girişler, çıkışlar, bir telaş yaşanıyor sürekli. Bizim çözemediğimiz bir şey bu. Neyse elhamdülillah zikrullah tamam oldu. Oranın mukimi kardeşlerimiz dağıldıktan sonra bu kale bekçisi ağabeyimiz dedi ki efendim dedi, buraya resmi bir araç geliyordu. Biz onu biliyoruz, resmi plakalı bir araç. Hakimin aracı ve yanında da polisler vardı. Onlar geliyorlardı. Bayağı bir yaklaşmışlardı. Ben onların gelişlerinden endişelendim. Bize bir zarar ver endişesini taşıdığım için de size bu bilgiyi getirmiştim. Hayri Baba Hazretleri'nin bu rahat tavrı bizi de rahatlatıyordu ama olayın arka planını öğrenince Allah Allah, yani bu kadar rahat olacak durum değil. Adamlar polisle, hakim, savcı, artık orada resmi ekip gelip bize nasıl bir muamele yapacağını bilmiyoruz. O yılları düşünün, anarşinin de kol gezdiği zamanlar. 80'de de darbe oldu malum halileriniz. Efendim tabii adamların niye geldiğini, niye gittiğini biz çözemedik. Çankırı'da malum tren istasyonu var. Orada da çalışan çokça demiryolu mensubu var. Bunlara trenci denir genelde oranın mahalli ifadesiyle. Hakim akşam yaşadığı bu olayı, geliş gidişi, kaleye geldiğini ve gittiğini, niye geldiğini ve niye geri döndüğünü Bir yerde anlatmış gündüz. Öğleden sonraki saatlerde de iki tane trenci valilik binası vardı. Onun oradaki bir parkta oturmuş konuşurlarken bizim Saatçi Mustafa amcamız da buna şahit olmuş. Hakimin anlattığını duyan trenci diğer trenciye diyormuş ki hakimin ağzından: efendim bize bir şikayet geldi. Kadın erkek karışık alem yapıyorlar. İşte devran yapıyorlar. Nasılsa artık kadın erkek kendilerince bir eğlence mi yapıyorlar? Böyle bir şikayet gelmiş adamcağıza. Daha sonra biz bu şikayeti alınca baskın yapmak istedik polislerle birlikte suçüstü, hani cürmü meşhut deniyor. Suçüstü yapmak istedik. Fakat daha henüz oraya yaklaşınca artık arabanın gelemeyeceği bir nokta var. Araçsız yaya yürünecek noktaya de aracımdan inerken derhal bir kılıç, her zaman söylediğimiz Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimizin Zülfükarı bu adamın boynuna gelmiş, dayanmış hakimin. Hakim de daha adımını yere koymadan, ayağını yere atmadan, arabasından, jipinden inmeden derhal arabasına binmiş ve diyormuş ki eğer adımımı yere atsam ve bir adım yürüyebilseydim bu kesinlikle kafamı koparacaktı. Ve ben hemen apar topar geri döndüm, canımı kurtardım diye anlatıyormuş. Adam, hakimin ifadesi demek ki mümin bir insan ki bize doğru bilgi verselerdi ben niye gideyim oraya? Bize yanlış bilgi verdiler. Şikayetin mahiyeti yanlış. Yani bizim gibi bu konulara hassasiyet gösteren, yani şer'i şerife uygun bir zikrullah meclisi yapacağımızı bilmediği için demek ki bir takım böyle kötü uygulamalar var. Malumunuz hala da devam ediyor bunlar. Bunlardan şikayet olmaz zaten. Onu yapan adamlar bu ülkede çok rahatlar. Tarih boyunca sıkıntı çeken ehl-i sünnet akaidine mensup Müslümanlar. Bunu da unutmayalım. Hakim böyle bir serzenişte bulunmuş. Hakiki hüviyetiyle zikrullah meclisi kurduklarını bilseydim benim orada ne işim vardı diye adam serzenişte bulunuyormuş. Ve iki trencinin bu sohbeti de bizim Saatçi Mustafa amcamız, Mustafa Soydaş amcamız tarafından dinlenilmiş, anlaşılmış ve akşamda Hayri Baba'ya aktarıldığında da şunu söylemişti. Aslında daha önceden de ben muhtemelen size anlatmıştım. Bizim zikrullah meclislerimizi sürekli Hazreti Ali radıyallahu anh Efendimiz bir köşede yalın kılıç Zülfükar'ıyla, bir köşesinde Hazreti Fatıma annemiz radıyallahu anha, bir köşesinde Hazreti Hüseyin, bir köşesinde Hazreti Hasan radıyallahu anhüm efendilerimiz bizim meclislerimizi beklerler. Dolayısıyla bize sataşmak isteyen, bize zarar vermek isteyenler, bu salih çizgimizi, Rabbimizin rızasını tahsil adına yaptığımız bu ibadet taatı engel olmak isteyenler hepsi burada mutlaka zarar görürler.
Yani bir şikayet üzerine böyle harekete kalkışıp bunu engellemeye çalışmanın bir bedeli var, onu da ödetiyorlar. Yani hakim akıllı, Müslüman bir insanmış ve geri dönmüş. Israrcı olsaydı, ağır bir kelam ama sen de kim oluyorsun diye devam etseydi artık belki zahiren kafası kopmayacaktı ama adamın algıladığı öyle olmakla birlikte neticede mutlaka bundan bir zarar görecekti. İşte Rahmetullahi Hayri Baba Hazretleri'nin ifade ettiği konu. Her zaman söylüyoruz. Her konuda bunu söylerdi. Evladım, ağaç sallanmadan gölgesi sallanmaz. Bir mesele, bir olay, bir vukuat önce alemi manada tahakkuk eder. Bilahare zahiri manada dünyada da fiili sebepler oluşunca da dünyada da olay tahakkuk eder, gerçekleşir derdi. Yani hakim ısrarcı olsaydı, bize zarar verme konusunda inadıyla, imanıyla değil de inadıyla hareket etseydi zarar görürdü mutlaka. İşte efendim biz bu perşembe akşamını böyle geçirdik. Cuma günü de Çankırı'nın bir köyü var. Topuzsaray diye bir köy. Orada ağabeylerimiz var. Bizim ihvanlarımız Çankırı merkezde yaşıyorlar ama o köylü olan ağabeylerimiz var. Oraya da minibüslerle kalabalık bir grup cuma namazını o köyde kılacak şekilde gittik. Topuzsaray köyüne. Cuma namazını orada Allah lütfetti kıldık. Ve o köyde de misafir kaldık o gece. Cuma namazından sonra orada zikrullah yapıldı. Orada köyün camiinde büyük bir cami vardı. Daha sonra biz oraya yine Yaşar Baba Hazretleri ile aynı camide yine bir zikrullah yapmıştık. Yine kalabalık bir grup. Cuma namazından sonra Hayri Baba Hazretleri ile kıldığımız cuma namazından sonra bir zikrullah yapıldı. Zikrullah'tan sonra ağabeylerimizden birisi köylülere hitaben, cemaate hitaben, işte aranızda bir Allah dostu var. Bir peygamber evladı var. Hayri Baba'yı kasten söylüyor. İşte her zaman böyle nasip olmaz. Bak köyünüze kadar gelindi. Eğer dersi olmayan, mensubiyeti olmayan, herhangi bir yere mensup olmayan bir kardeşiniz varsa gelsin, gelin, bunun mensup olun. Kadiri usulünde ders tarif edecek diye ders alsın, ahiretini kurtarsın diye bir davette bulundu adeta. Davet hiç kimse gelmedi. Meğerse o köyde herkes bir yere mensupmuş. Yani bir köy yerinde bir zata, bir tasavvuf ekolüne mensup olmayan kimse yokmuş. Yani kimse gelmediği için böyle bir mahzunluk olmuştu Hayri Baba Hazretleri'nde ama bunu da duyunca, herkesin bir yere mensup olduğunu duyunca da o kadar çok sevinmiştik. Elhamdülillah demişti.
Efendim bu tabi Rahmetullahi Hayri Baba Hazretleri'nin ümmeti Muhammed'e şefkatle bakışının bir sonucudur. Yani eskiden bu konular şimdi maalesef yanlış biliniyor. Tasavvuf ekolleri birbirleriyle adeta siyasi partilerin birbirlerine bakışı gibi bakıyorlar. Bizim dışımızda maalesef böyle bir anlayış var. Halbuki biz tüm ümmeti kucaklayan, tüm ümmetin Allah'ın rızasını kazanması ve imanla göçüp Rabbimizin cennetteki ikramlarına kavuşması bizim yol itibariyle talebimiz bu. Yaşar Baba Hazretleri'nin unutmayınız ki söylediği cümleyi kardeşlerimden çoğu duymuştur ama şu Kayseri'de bizim dergahımız gibi keşke 100 tane daha dergah olsa, şu tarihten bu tarihten önemli değil. Ve her biri ümmetin yavrularıyla meşgul olsa, ümmetin yavrularına hizmet götürsek, sokakta kimse kalmasa, herkes bir yere mensup olsa da halini, ahlakını, ahvalini düzeltse diye sürekli serzenişte bulunurlar. Mesele bu. Eskiden tasavvuf erbabı birbirine malumunuz, sen nereye bağlısın falan, bunlar tabii hoş bir soru da değil. Soruluş şekli bile hoş değil. Eskiden Osmanlı döneminde bunlar, kardeşim sen hangi bağın gülüsün? Hangi gülzarda açtın hani tabiri caiz. Hangi bağın gülüsün diye hitap ediyor. Kardeşlik hukuku bunu gerektirir. Mesele ümmetin Allah'ın meşru kıldığı hayatı yaşaması ve Rabbimizin emirlerine riayette gayret sahibi olması, yasaklarından kaçma konusunda da Yaşar Baba Hazretleri'nin o meşhur ifadesiyle vahşi hayvandan kaçar gibi kaçması. Mesele bu. Bunu kazandırabiliyorsak bir Müslümana, bununla amel işleyen Müslümanın halinden, ahvalinden veya onun kazandığı amel defterine yazdırdığı her şeyden de bize bir kazanç var. İşte bizim bu davetimize icabet edip de halini düzelten, bununla amel işleyen kardeşimizden bize de yansıyan sadaka-i cariye cinsinden bir mutlaka hisse vardır amel defterimize. Onun için kardeşlerim, ümmete sıcak bakmak lazım. Ümmette kusur aramak yerine ümmetin tahrip olmuş yönlerini tamire çalışmak lazım. Bize düşen vazife bu. Biz babadan böyle gördük çünkü. Bizim babalarımız böyleydi. Bizim meşayih efendilerimiz bize bunları böyle öğrettiler. Ümmeti kucaklamak, ümmeti sahiplenmek, ümmette kusur aramak yerine Müslüman Müslümanda meziyet arar. Meziyetlerimizi artırmaya dayalı, iyi yönlerimizi kuvvetlendirmek, artırmak ve Rabbimizin razı olmadığı halleri de terk etme hususunda birbirimize yardımcı olmak. İşte hayırda yardımlaşmak denen şey bu. Rabbim cümlemizi muvaffak kılsın. Köyün dönüşünde öğleden sonraki saatlerde biz Çorum üzerinden, Çankırı'dan Çorum'a geldik. Çorum'dan da Trabzon'a gitmiştik.
O 7 kişi. Daha sonra aradan 6 yıl sonra takriben 1984 yılının Nisan ayında ben Çankırı'da makine kimyada uçaksavar top fabrikasında mühendis olarak çalışmaya başladım. Rahmetullah Yaşar Baba Hazretleri'nin talimatıyla oraya gittik tabii ki. Kayseri Erciyes Üniversitesi'nde o dönemde master yapıyordum. Master'ı bıraktık. Orada bir sıkıntının, manevi bir sıkıntının olduğu bilgisi üzerine adeta bizim tayinimizi oraya çıkardılar. Manevi anlamda rızkımız oraya taşındı ve gittik, orada biz 3 seneye yakın kaldık. Elhamdülillah Yaşar Baba Hazretleri de biz ayrıldıktan bir yıl sonra da İstanbul'a gitmişti. Ve biz de tekrar onların talimatlarıyla Çankırı'dan İstanbul'a gittik. Yani bu Çankırı'da kaldığımız süre içerisinde çok güzel anılarımız oldu. Kardeşlerimizle zikrullah meclislerimiz oldu. Cenab-ı Hak onlardan ve cümlemizden razı olsun. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri rızasına uygun biçimde bu yolun mensubu olma şerefiyle kendine dönenlerden eylesin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Dualarınızı bekliyoruz. Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.